Bugün burada 67 personelimizin memurluğa atanmasına dair hazırlanan yemin töreni gerçekleştirmek üzere sizlerle bir arada bulunmaktan mutluluk duyuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlarımız ellerini bayrakların üzerine koyarak yemin edecekler. Değerli arkadaşlarım, bayrak üzerine yemin etmek çok önemli bir konudur. Bu ülkeye, bu bayrağa, bu vatana layık bir biçimde hizmet etmek zorundasınız. Devlet memuru olmak demek, benim memurum olmak demek değildir. Devletin memuru olacaksınız ve Çanakkale halkına hizmet edeceksiniz. Ben Çanakkale halkının temsilcisiyim. Siz Çanakkale halkının bu noktadaki emeğini verecek olan insanlarsınız.
Bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarımı bilerek bunları davranış halinde göstereceğime namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.